I just wanna roll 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 wanna double rich.
Beyler, hep beraber, hep beraber nefes egzersizliği.
Meditasyon mu yapıyoruz hep beraber?
Aynen.
Bak tam
Okey.
Beyler hadi.
zihin cennetime giriyorum, sonra çerez arkadan "Row" diye bağırıyor böyle.
<laughs>
Derin nefes al, derin nefes ver.
Ready diyor.
Ready miyiz? Ready'yiz.
Nirvana çıkıp geliyorum oradan çerez. Bak şimdi geldi bak ya.
Adamlar bir mindfuck oldu, banlayamıyorlar.
Kan, kanım kaynamaya başladı.
Voli banlayacaklar ha. Voli bana açık kal.
Lan niye mindfuck oldular? Sanki ilk defa biz Jax'e banladık adamları.
Beklemiyorlardı first fuck. Bak.
İsim banalar.
Öyle okurlar oyunu.
Doyu değil de Kassel'i mi banladık? Daha iyi değil miydi o?
Oğlum Kassadin Jinx'le adamlar ne yapabilir?
Kanka hard punish deriz.
Doğru ya, doğru.
Oğlum yok ederiz. Ben voleyim direkt.
İpi atamayacaklar kimse.
Bakabilirsin. Bak bak bak.
Buradayım, buradayım.
Spontanes.
Buradayım.
Şeyim yok.
Tamam güzel güzel güzel.
Tamam.
Nice try, nice try.
Aldım ya.
Ben bu arada hmm,
Flash açacağım.
Direkt yapabilirsen first'üm.
direkt yaparım. Direkt yaparım.
Bir daha hook bakacağım iki saniye.
First'üm first'üm first'üm.
Direkt direkt fokus alalım beyler.
Bak bak geldi hook, geldi hook, geldi hook. Sakin.
Direkteyim.
Kestik bu arada botu ya. Bunu da kes, bunu da kes.
Devam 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 devam.
Helal beyler.
Nice.
Heal'im var hala. Heal- Tamam okey back back back.
Okeysiniz değil mi?
Tamam direk'e
Okeyim okeyim.
Tanrı gelebilir. Ben direkteyim.
başla, direk'e başla. Ben geldim.
Ben başlıyorum buna. Mid durum ne?
Botta büyük wave'imiz
Mid'de
Bu arada ultim
var.
base T P attım.
yok. Ultim yok beyler.
Bak ben dinleyin beni. Biz bunu pushlayıp
Syndra
Bak sana
Bana
sana geliyor,
mid'e doğru
geliyor.
bakıyor.
move'layalım.
Syndra sana geliyor.
Bana bakıyor.
Geliyorum.
Beyler.
Ben first'um. Ben first'um. Yaparız yaparız first'um. Syndra'ya bak. Ben Syndra'yı öldüreceğim.
Al onu. Tamam. No flash, no flash, no flash.
Gel yapalım.
Hapsu kuleye vuracağım.
Bottan bir şey alamayabiliriz ya.
Flash yok, flash yok.
Hemen kesmemiz lazım. Orada geliyor.
Aldınız aldınız. Güzel, nice.
Nice one.
Tamam. Bak botu ineceğim, bot kuleye alalım. Hatta şurada bile darlayabiliriz adamları.
Red, red'i var.
Bak bak.
Ben red'de çok oynamak istiyorum da.
Kazanırız değil mi Orianna ile?
Kazanırız kanka, benim itemlara bakın.
Bak bak bak.
Dikkat et, dikkat et. O kadar
Bakıyor musun?
Bir tık arkandayım, bir tık arkandayım.
deep değil, o kadar deep değil.
Ne olacak oğlum Orianna burada? Kazanmamız lazım burayı.
Bak şuna
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Niye
bak, şuna bak.
Baksana buna bak, hayır hayır buna bak. Tipi geldi, çık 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 çık.
T P geldi, ben de geldim, ben de geldim, ben de geldim.
Barış
Ben
Aa
Barış fight fight
oynarız, oynarız,
oynarız oynarız oynarız.
fight fight fight.
oynarız. Korkmayın, korkmayın, korkmayın.
Oynarız, oynarız. Sadece ulti yeme.
Beni aldı, beni aldı. İyiyim. Şuraya flashladım.
Ben öldüm.
Trundle'dayım.
Jinx no flash, Jinx no flash, Jinx no flash.
Ee,
Jinx no flash.
Oyna Barış, Barış oyna.
Morde'ye
Savaş.
Oynarız, oynarız, oynarız.
bakabiliyor musunuz mu?
Dive atabiliriz. Bu, buraya
Orada bakamıyoruz.
Flash'ı yok Morde'nin.
geldim.
Bakıyorum, al Morde.
Flash'ı yok, flash'ı yok.
Mor Morde'ye gir.
Flash'ı yok, flash'ı yok, flash'ı yok.
Kesiniz. Jinx no flash, Jinx no flash.
Nice.
Son bir tane kill salalım.
Barış hala oynayabilirsin belki.
Bu arada ultim var.
Ultim yok.
Pushlasanıza dive'layalım. Ama burada sende var.
Syndra var arkada.
Yapma yapma. Çok risk.
Back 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 back.
Riskli bir şey yapmayın. Şu an iyi kazandık zaten. Bakın.
Morde mid'e mi oluyor?
Kaldılar büyük ihtimalle.
Morde mid'e mi oluyor?
Aa burayı, burayı istiyorlar. Burayı istiyorlar.
Barış savaş istiyorlar.
Barış.
Kanka bence top'tan çıkın.
Ama alırız burayı.
Morde daha mid'de.
Tamam alıp çık, al çık, al çık, al çık, al çık, al.
Bak Morde'ye bakın, mid'e pushlayacak.
Bak Drake önemli, Drake önemli, Drake önemli.
Next wave
Unutmayın bunu.
Tamam direkt.
pushlayıp mid'e geliyorum.
Pushlama pushlama, gel gel direkt gel.
Bir de şuraya ping atacağım.
Bak Deep Vision istiyorum bu arada.
Adam burada, adam burada, adam burada.
Tamam.
Buradayım, buradayım, buradayım. Baba, baba, bakın beyler.
Aa
Ben de buradayım, ben de buradayım.
T P geldi arkaya, T P
T P yedi, T P geldi.
Tipi geldi, tipi geldi.
geldi.
Buraya doğru, buraya
Ben de atacağım, ben de atacağım.
Barış, Barış.
At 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 at.
doğru, buraya doğru.
Attım, attım, attım. Savaşıyoruz.
Bak bak sende bakabiliriz.
Oynarız buraya, oynarız buraya.
Ben sendeyim. Sende giriyorum.
Syndra'ya bak.
Syndra beni kesmeye çalışıyor.
Morde arkada, Morde arkada.
Güzel.
Tam çıkışa bakın. Şuna bakabilirim beyler.
Tamam çıkışa bak.
Bakabilirsin, bakabilirsin.
Bak Morde'ye bakın. Morde'ye bakın.
Çıkışa bak çıkışa.
Tamam, Morde'yi öldürün.
Morde, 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 kes Morde'yi.
Flash'ı yok, flash'ı yok. Evet, evet.
Bana salsanıza ya biraz.
Kesin onu.
Pardon,
Ne yapayım? Bir tane
Rift'im var.
pardon, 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 pardon.
Rift basacağım.
salın ya.
Rift basacağım.
Al kuleyi hızlıca. Çok az gold lazım.
Aa, double T P attılar.
Kendine bıraksana, kendine bıraksana. <laughs> Bak fight bakabilirsin.
Ultileyeceğim.
Engage bakabilirsin.
Bak oğlum oğlum oğlum.
Engage bakabilirsin.
Tamam, yavaş oynayın biraz.
Ben ultiyi
Tamam, kuleye
Tamam dikkat edin.
aldım.
vurun, kuleye vurun, kuleye vurun. Yavaş oyna, kuleye vur.
Buraya al.
Okey.
Tamam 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 güzel güzel güzel.
Bitir bitir ha.
Girmek istiyorum ben ya. Vuralım biraz, ne diyorsunuz?
Ultiye bak, Morde'ye bak.
Öldün mü? Hayır ölme ölme. Ölmedim. Oy. Buna da yok mu dive'ımız beyler?
Penta. Elinize sağlık.
Elinize sağlık beyler.
Temiz oyun.
Tamam.
Bak beyler, lütfen sizden rica ediyorum. Adamlar istediği kadar iyi oynuyor olsun. Siz düzgün oynadığınız sürece yani Allah aşkına şu Fenerbahçe'yi bile fight'ını yeniyor. Bu adamları da yenemeyeceğiz diye bir şey yok. O yüzden
Kimse düşün. <laughs> Bence senin dışında kimse düşünmüyor.
ne? Hayır yani ne bileyim öyle bir hava varsa diye sadece söylüyorum yani.
Yok yok.
Böyle bir hava varsa şimdi herkes kalkıp gitsin buradan.
Buradayım hala, bilmiyorlar beni.
Bilmiyorlar seni. Flashlayacağım, bakarsın tam kence.
Bak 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 bak.
Go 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 go.
Tamam, çok da force'uma gerek yok. Tutuyorsam.
Cleanse'ini al adamın yeter. O kestik lan.
Kes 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 kes.
Bu adam geri çıkıyor, bu adam geri çıkıyor.
Attırma attırma aldık biz.
Heal'ım var, heal'ım var, heal'ım var, heal'ım var, heal'ım var.
Aim yok, aim yok, aim yok. Attırmam.
Mid'de atamaz bu arada.
Tamam, base atacağım.
Lane push
Mid'de atamaz.
Pushlayalım.
face, lane push face, lane push face. Aynen, aynen, aynen.
Tamam. Bu Kong golemlerini aldı büyük ihtimalle.
Tap'ın T P'si yok beyler.
Baksana bak bak bak
Tap bir şey
Koşuyorum
bak bak bakıyor musun?
yapamaz.
koşuyorum koşuyorum koşuyorum.
Orianna T P'si yok ama
Bak direkt.
Atladım.
Orianna first. Orianna first okey.
O.
Ee, bak buna bak
Şu an gelemiyor.
Buna bastım.
bak. Ezreal'a bak, Ezreal'a bak, Ezreal'a bak, Ezreal'a
Orianna
Orianna geliyor.
bak.
Al bunu.
mı oluyor? Orianna mı oluyor beyler?
Orianna geliyor. Orianna geliyor. Orianna geliyor.
Tamam. Kesin çıkın. Kesin çıkın. Çık çık
Tamam.
Güzel.
çık çık çık. Lantern on saniye kaç. Sadece kaçmaya bak.
Oynarız burayı bu arada.
Yani
Orianna geliyor. Orianna geliyor.
Şey, Orianna geliyorsa çık çık çık.
çık çık çıkmaya bak.
Orianna flash'ı da var bu arada.
Bak şunu.
Bu galiba öldünüz.
Şuna bak, vur bir tane. Yok.
Oh, vuramadım. After ward atacağım.
At sen. Ben de şuraya bakacağım.
Şunu, burada bak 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 bak.
Benim wave'im kötü kalacak. Ben, ben de koşuyorum, ben de koşuyorum.
Geliyorum geliyorum kanka.
Flash yok, flash yok, flash yok, flash yok.
Koşuyorum. Ben first'um, ben first'um.
Öldü herhalde.
First'um.
Al. Al alabiliyorsun.
Alın alın. İkinizden biri alsın.
Aldım aldım.
Alın onu.
Al onu. Tost olacağız. Öyle bir sıkıntı var.
Birlikte oynayalım. Buraya doğru oynarız.
Ben ben tapta, ben tapta ulti bekleyeceğim. Wukong'un
Tamam.
Ornn ulti atarsın, Ornn ulti atarsın.
ultisini bekleyeceğim.
Çekiyorum biraz. Kötü çünkü.
Topla.
Wukong görmüyoruz.
Fight istiyoruz. Ornn burada bak. Çok çok damage yeme, çok damage yeme.
Wukong görmüyorum.
Belki bakabilirsin.
Okey.
Cleanse'ini alacağım adamın.
Tamam.
Tamam. Ulti baktım, ulti
Tamam,
Aim yok, aim yok, aim yok, aim
baktım.
dikkat dikkat
yok.
Ulti attım, ulti
dikkat.
Yavaş oyna.
attım, ulti attım.
Barış, o.
Ben öldüm.
Dikey aldım.
Son flash attı. Orianna'nın ulti.
Nasıl gidiyor?
Kötü.
Kötü kötü.
Kötü kötü. Baya kötü.
Okey, ben çıkmaya çalışacağım.
Çıkabilirsen çık.
Öldüm. Flash atmayacağım.
Full Nash Vision oynayacaklar.
Adamlar adamlar vision aldılar.
E attım.
Ornn bizi çok oyalar. Mantıklı değil Ornn'u kesmeye çalışmak şu an.
Beyler basıyorum.
O.
Yapıyorlar.
dokuz K çıkacaklar mı?
Ee, şeyim
Ko- koşuyorum ama
Bir tane daha var.
var.
Bir tane
u- ul-
Farsight'ım var.
daha var.
ultim yok, ultim
Farsight
At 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 sen at.
yok.
beş K.
Fight istiyorlar ya, fight istiyorlar.
Ornn mid'de.
Ova
Ultim yok, bayağı
Atladı
ova ne yapıyor?
useless'ım.
atladı. Ne yapıyor?
Kes bunu, kes bunu.
Geliyorum, geliyorum.
Öldü bu,
Ezreal'ı kes.
İttirir kes
öldü bu, öldü bu.
Nice.
Okey, nice. Yavaş oyna, yavaş oyna.
Devam edebiliriz, devam edebiliriz, devam edebiliriz.
Bence isteriz bunu.
Yapamazlar, yapamazlar.
Bence bu fight'ı istememiz lazım.
Bakabiliriz Barış,
Neyse
Başka bu kadar iyi
bakabilirsin.
bak bak bak.
olamaz.
Ben bir tık low.
Ya bir şey yapamam, bir şey yapamam, bir şey yapamam.
Ben bir tık low.
Nash girse kötü mü?
Şurada, şuradalar, şuradalar. Giremeyiz bence ya.
Ama
Yapamayız ya.
Bakabiliriz gibi be.
başka bir daha bu kadar avantajlı olmayacağız.
Fight bakabiliriz. Gelin bir de.
Bence tempoyu alalım, tempoyu alalım. Wave'leri. Tapım.
Neşe girelim. Neşe girelim bir.
Beşe gir bu arada ya. Gir gir gir. Bence girelim.
Şey diyeceğim, bir daha oyunda
Ultim yok beyler.
T P'si yok. T P'si yok adamın ama. Ezreal'in T P'si yok.
hiçbir zaman bu kadar hiçbir zaman bu kadar
Yok mu? Gir gir o zaman.
Tamam yapalım.
avantajlı olmayacağız oyunda.
Fight isteyelim.
Okey.
Ver bayağı useless'ım ya.
Baba girdiler girdiler girdiler.
Girdi.
Ben oradan
Zhonya bastım, Zhonya bastım. Orianna,
Orianna diyeyim, Orianna diyeyim, Orianna
Kes Orianna'yı.
Orianna, Orianna.
öldü, Orianna öldü, Orianna öldü, Orianna öldü.
Okey. Orianna kes.
Güzel güzel.
Öyle öyle öyle.
Ne?
Nash'e döndüm. Ezreal doğdu.
Devam edebilir miyiz?
Hmm, dönsek daha mı iyi?
Çıkalım bence ya.
Yapma yapma yapma.
Bence çık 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 yapamayız yapamayız.
Çık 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 çık. Bu kadar buranın play.
Onlar yaparlarsa base T P koyabilirim.
Yapamaz. Aa yapacaklar lan.
Yapıyorlar lan.
Base T P açacağım. Base T P açacağım arkaya.
Okey, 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 okey.
Kanka be, beni Lantern'a götürebilir misiniz? Yoksa dolanacağım. Flash'ım yok. Ultim yok.
Ne? Lantern'la mı?
Aynen.
Götürüm ya.
Beyler geldi Ezreal buraya.
Beyler T P atıyorum.
Biliyoruz biliyoruz.
Atacağım şimdi.
Pinkim var.
T P atsın fight, fight'a bak.
Attım. Attım attım.
Fight'a bak, fight'a bak, fight'a bak, fight'a bak.
Belki flash bile
Bak bak
Stun attım, stun
atabilirim.
bak.
attım.
Var mı?
Nash'i biz yapamıyoruz.
Ölce ya gidemem daha fazla ya.
Tamam. Bir daha.
Bu beyler bakın.
O
Aha.
Bakıyoruz bakıyoruz.
yakaladın mı? Yok.
Bak koş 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 koş.
Ezreal aldım.
Buraya koş.
Güzel, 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 güzel.
Bak.
Çıkışındayız, çıkışındayız, çıkışındayız,
Q S'si yok.
Yok yok kösesi yok.
çıkışındayız.
Çıkışa bak.
Tahm Kench yiyecek ama çıkışta.
Hep sende, dikkat et.
Tuttum Tahm Kench'i.
Ah!
H P. Bakabiliyor musun? Devam, devam edebilirsiniz.
Lantern'ın var, çıkarsın en kötü.
Slow it. Slow, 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 slow.
Lantern'ı.
Ulti geldi.
Ultiye dikkat.
Kaçman lazım. Nice.
Al şunu. Çıkmaya bak.
Of çok yakındı beyler.
Nice try, nice try, nice try. Sıkıntı yok. Bak fight'ları alabiliyoruz ayda.
Bakın bakın Wukong
dört K.
Orhan geldi.
ultiledim, Wukong ultiledim.
Geldi burada.
Burada Wukong yedi.
Giremiyoruz ya.
Aldım aldım ulti aldım. Savaşacağım. Bakabiliyor muyuz çıkışında? Zhonya'm var.
Ez hadi be.
Çıkışındayım, çıkışındayım, çıkışındayım. Orianna var çıkışında.
Ben yardım yardım edemiyorum.
Syndra gel, Syndra gel. Lantern,
Yardım lazım.
Atlayamadık, atlayamadık.
Lantern gel Syndra. Fight'a bakın.
Bak bak fight'a bakın. Wukong'la ulti. Wukong kes.
Kong, Kong.
Wukong öldü.
Orianna ultisi yok, Orianna ultisi yok.
Çektim çektim çektim. Onu çektim.
Ezreal'ı tuttum onu.
Bakamıyoruz.
Ezreal Ezreal.
Eze, Eze var mı?
Ezreal içimizde.
Slow çıkmaya bak.
Tamam tamam fena değil, fena değil. Ölmeyin, sıkıntı yok.
Fena değil.
Ölmeyin, sıkıntı yok.
Base T P açacağım, base T P açacağım, base T P açacağım.
Yani Drake'e bir şey var mı görüş?
Ee, yok bende.
Yapıyorlar mı ya?
En kaç saniye?
Base T P açacağım.
Ee, otuz.
Kaç K? Orianna da base T P atıyor.
Base atmış. Oynarsınız.
Bak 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 buraya.
Hız, çok hızlı bak. Nice try.
Çık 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 buraya, çık buraya.
Oranın da T P'si var.
T P görmüyorum.
Resetlenmeyecek. beş K devam edecek.
Oo çok zor ya. Ne yapacağız?
Yılım var, yılım var, yılım var.
Bence yine denemeniz lazım. Bir daha deneyin, bir daha deneyin.
Yıl basacağım, yıl basacağım sana.
Belki.
Helal helal helal.
Aha yedi. Kösesi yok, kösesi yok adamın.
Yok ya ulaşamayız.
Bak bakmamız gerekiyor. Biraz öne çıkın. Öne çık.
Aa. iki K.
Belki Syndra çalabilir.
Wukong geliyor. Wukong geliyor beyler.
Hızlı oynamazsanız
Stollarlar Wukong'a.
M var, M var, M var. E attım.
T P'm geldi.
hmm. Galiba okey.
Anasını ben
Öldü.
T P atabilirim ama.
Tahm Kench hala tanklıyor. Çalmayı dene. Nice try.
Çık çık çık.
Back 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 back.
Wave'ler.
Beyler wave'leri pushla. Sadece wave'leri pushla. Wave'leri
Flash'im geliyor. Wukong'un flash'ı yok.
Banshee atlayabiliriz bence hala adamı.
Bir dakika Nash. Beyler şu an Elder'ları var. Elder'ları varken hiç kazanabileceğimizi düşünmüyorum.
Evet evet evet.
O yüzden büyük ihtimalle bu ne oğlum öldüm ben geri gideceğim belki.
Benden.
Bunu verelim ya.
Yapamıyoruz mu? Tamam ver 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 ver. Hiç gerek yok gerek yok.
Yapamayız bunu. Yapamayız yapamayız bir şey.
Ver ver ver.
Wave'lerimiz bayağı iyi, iyi durumda.
Önde kalan ulti bakacak bu arada on bence.
Gerek yok. Buraya gir buraya girerlerse burada savaşacağız artık.
Ben bir geri gittim. Aynen aynen.
Girecekler, girecekler.
Buraya girecekler, burada
On ultine ulti
Geliyorum.
savaşacağız.
bakacağım.
Ben arkaya T P atabilirim.
Oo öldü.
Ne?
Ne oldu? Ne oldu? Durum ne?
Ne oluyor?
Çok low'uz şu an.
Bak bak bir şey bakmamız gerekiyor.
Ben yaşıyorum, ben yaşıyorum.
Bak bak.
Q S sattı adam.
Ben Orianna'yı aldım.
Sollayamıyorum.
Savaşabiliyor muyuz?
Savaş savaş savaş. Sen savaş sen savaş.
Okey. Ay ben çıkacağım ya.
Bana bana atladı bu.
Hiçbir şey yapamıyorum.
Ezreal kesti.
Ben de bir şey yapamıyorum.
Öleceğim direkt.
Ezreal beni kesebilir şu an.
Öldün o.
Dodge'lamaya çalışıyorum ama.
Yok ya, çok güçler abi.
Oo. Anlık.